Selamünaleyküm gönlü güzel takipçilerim. Arısoyun Hobileri YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Hepinize Mevlana diyarına şöyle kucak dolusu selamlar. Kucak dolusu çiçekli günler diliyorum. Değerli dostlarım, değerli takipçilerim. Nasılsınız? İyisinizdir inşallah. Bizleri de soracak olursanız elhamdülillah iyiyiz arkadaşlar. Şu güzellikler karşısında kimler iyi olmaz ki? Şöyle demet demet çiçeklerle geldim bugün sizlerin karşısına. Evet. Bugün sizlerin karşısına arkadaşlar dikenler tacım var. Önde bakın. Öndeki saksılarım dikenler tacı gördüğünüz gibi. Arkadaki iki saksımda ceylan gözü. Neden dikenler tacı ve ceylan gözünün ikisini birlikte çektiniz derseniz bugün saksı değişimi yapacağım. Ee, şöyle gördüğünüz gibi saksı değişimi yapacağım. Dikenler tacının nasıl saksı değişimi yapılırken ne yaparsak çiçeğimiz daha çabuk ve daha kolay tutar ve daha sağlıklı bir şekilde tutar. Ondan bahsedeceğim arkadaşlar. Şöyle gördüğünüz gibi benim geçen ay ektiğim bir ay içinde hem e, tutup hem de üçüncü yaprağını veren bu milli dikenler tacı kızımı da göstermek istedim arkadaşlar. Ben bunu köksüz bir şekilde ektim. E, bunu köksüz bir şekilde ektim ve çok kolay bir şekilde tuttu. Aynı şekilde buna uyguladığım işlemi ceylan gözüne de uygulamıştım. Bu kızıma uygulamıştım. Çok güzel bir şekilde bakın her tarafı buket buket çiçek açıyor gördüğünüz gibi. Ama e, önceki videolarımda söylediğim gibi buna uygulamayı unutmuştum. Bu da açıyor ama birazcık daha küçük açıyor arkadaşlar. Bunun gibi daha canlı değil. Bugünkü konumuz saksı değişimi. Çiçeklerimizde saksı değişimi ne yaparsak daha kolay tutar, ne yapmazsak biraz daha nazlanır. Ondan bahsedeceğim arkadaşlar. Saksı değişimine geçmeden önce bu dikenler tacımı niye getirdim? Bu da benim eski dikenler tacım arkadaşlar. Sizler de biliyorsunuz. Bu dikenler tacımı şöyle getirdim. Ben bunu kışın ekmiştim. altı ay falan oluyor. Şöyle küçücük bir şeydi arkadaşlar ektiğimde. Şimdi bayağı bir gelişti. Ee, peki hala niye getirdiniz diyeceksiniz. Bakın bu dikenler tacına göre arkadaşlar şu ithal olan daha güzel gelişiyor. Daha çabuk gelişiyor. Ben bunu yeni aldım. Saksı değişimini yapacağım. Ee, geçenlerde birkaç ay önce bundan bir daha almıştık kızıma. Şimdi kocaman oldu. Hani bu normal dikenler tacına göre bakın şu normal dikenler tacı ufak çiçekli. Buna göre bu daha çabuk gelişiyor arkadaşlar. Daha çabuk büyüyor. Bu daha çabuk büyüyor ve daha çabuk gelişiyor. Bunun niye çiçekleri beyaz derseniz arkadaşlar bu güneş görmediği için çiçekleri beyaz. Aslında bu dikenler tacı kızım pembe. Çünkü alt yaprağından da belli bakın şöyle gözüküyor. Ben bunu ekeceğim. Ektikten sonra birkaç gün aydınlık ama güneş olmayan bir yerde durduracağım. Birkaç günden sonra e, güneşe çıkartacağım arkadaşlar. Ama şöyle birkaç gün bir e, aydınlık bir ortamda durduracağım. Evet, şimdi şöyle çiçeklerimizin ekimine, saksı değişimine başlayalım. Evet, şimdi saksı değişimimize başlayabiliriz arkadaşlar. Öncelikle şu güzel kızımı kenara çekiyorum.
Bu güzel dikenler tacımı kenara çekiyorum. Şimdi şu güzel kızımın saksı değişimini yapacağız. Pembe ithal dikenler tacı kızımı saksı değişimini yapacağız. Ona geçmeden önce arkadaşlar şöyle göstereyim. Bakın tarçın ile ekmiştim ben bunu. Köksüz bir şekilde ektim. Bir ay oldu. Bir ayda bakın bir, iki, üç. Şu üçüncü yaprağı gördüğünüz gibi. Üçüncü yaprağı verdik. Köksüz bir şekilde ektiğim halde. E, niye kolay ve çabuk tuttu böyle buradan bir şekilde hani hemen de yaprak verdi derseniz tarçın da ektiğim için arkadaşlar. Kuru ve nemli bir toprağa ektim. Tarçınla ektim. Bunu unutmayalım. Bakın bunu da tarçınla ekmiştim. Videolarda sürekli hatırlatıyorum ama bakın tarçınla ekilen e, çiçeğimizin arasındaki farka bakın. Her tarafı dolu dolu çiçek. Bu şekilde buket buket. Bu da tarçınsız ekilen çiçeğim. Çünkü bunu ilk bunu ekmiştim arkadaşlar. Saksı değişimi yaparken mutlaka çiçeklerinizde tarçın kullanın. Bunu ilk bunu ekmiştim saksı değişiminde. Buna unuttum tarçın uygulamayı. Bakın sonra bu aklıma geldi. Buna uyguladım. Gördüğünüz gibi diğer e, ceylan gözüm de aynı. Her tarafı hani yaprakları çiçekten gözükmüyor diyebilirim bu şekilde. Aynı bu şekilde yaprakları, hatta bundan daha çok çiçekli arkadaşlar. Onu getirmek aklıma gelmedi. Şu an şimdi video içinde aklıma geldi. Her tarafı çiçek. Neyse bunları ben şimdi kaldırıyorum bu güzel kızlarımı. Pekala sizlere şöyle bir hazineden e, bahsedeceğim. Hazinem ne biliyor musunuz? Çam ormanından gelen toprak. Evet arkadaşlar, bu bir takipçimden geldi bana. Tabii bu bu kadar değil, bayağı bir yolladı. Çok çok teşekkür ediyorum. Ben hani benim gidemediğimi, aracım olmadığını biliyor. Kendilerinin de imkanı vardı. Bana şöyle nasıl diyeyim, e, kömür torbasıyla kocaman bir e, çam ağaçlarının altından bu şekilde toprak yolladı. Bakın ne kil bilyesine ihtiyaç var. Bakın aralarında kendi tohumları var ya arkadaşlar. Çam meyvesinin tohumları bu şekilde. Bundan ekeceğim. Bundan hatta bir bayağı bir biraz bir saksılarımı da değiştirdim. Bunu e, ormandan gelen toprakla arkadaşlar çiçek toprağımı karıştıracağım. Bakın çiçek toprağımın içine e, ben daha önce perlit katı karıştırıyordum ya, toprağımın hava alması için. Eğer elinizde bu şekilde bir mucizevi bir toprak var ise, ağaçların altından alabileceğiniz yerler, ormanlar var ise, hani e, o zaman ne perlite ihtiyacınız var, ne lav taşlarına ihtiyacınız var arkadaşlar. Ormandan gelen toprakla bu şekilde çiçek toprağını karıştırabilirsiniz. Veyahut da ormandan gelen toprakla getirdiğiniz toprakla, böyle ağaçların altından getirdiğiniz toprakla bahçe toprağını da karıştırabilirsiniz. Hem çiçeğinize hava aldırır hem de çiçeğiniz daha güzel büyür arkadaşlar. Öyle güzel bir verimli toprak ki ben birçok saksımı bununla değiştirdim. E buradan da benim o arkadaşım beni izliyorsa çok çok teşekkür ediyorum.
Şöyle şimdi konumuza gelelim. Konumuz tarçın ve dikenler tacı kızımız. Evet. Tarçın ile çiçeğimin kökünü nasıl tarçınlayacağım, ekeceğim arkadaşlar. Bu arada videomuz eğer uzun olursa hakkınızı helal edin. İnşallah sıkılmadan bizleri izlersiniz. Yorum ve beğenileri de unutmayın arkadaşlar bu arada. Şöyle ben dikenler tacımı toprağından çıkartıyorum. Yazın e, dikenler tacı değişir mi saksı diyeceksiniz. Havalar serin olursa değişir arkadaşlar. Birkaç gündür Konya'da havalar serin e, ve bu dikenler tacımı da yeni aldığım için değiştirmek zorundayım. Şöyle öncelikle ben bunun kökünü temizleyeceğim. Gördüğünüz gibi kendi toprağından arındıracağım. Bu şekilde. Ee, ektikten sonra da arkadaşlar ben bunu ekeceğim ya, yapraklarında bir sararmalar olur. Yani şu yapraklarında bir kötüleşme olacak. Çünkü hemen ilk etapta ektikten bir hafta sonra veyahut da iki hafta sonra tutmuyor. Ektikten iki üç hafta sonra tutuyor. Bu köklü de olsa köksüz de olsa aynı şekilde tutuyor arkadaşlar. Ektikten iki üç hafta sonra tutuyor. Bunu unutmayın. Sabırla bekleyin. Hani eyvah benim dikenler tacımı ektiğim ya da dikenler tacımın saksısını değiştirdim, yaprakları sarardı derseniz sakın ha sakın korkmayın. Sabırla bekleyin. Bu süreçte sadece çiçeğinizi fazla sulamayın arkadaşlar. Şöyle bunu kenara alalım. Şuradan bir saksı kontrolü yapacağım. Hangi saksı daha uygun diye. Ee, burada saksı seçiminiz de çok önemli arkadaşlar. Çok büyük olursa kök doldurmak için uğraşır. Çok küçük olursa olmaz, çabuk saksı değişmek zorunda kalır. Bu biraz çok küçük. Şuna bakalım. Evet, bu ideal olduğunu düşünüyorum. Buna ekmeyi düşünüyorum. Şöyle şu güzel kızlarımı da kaldıralım. Şimdi şöyle bir ortaya leğenlerle falan geldim ama saksı değişimi nasıl olur? Nasıl güzel, e, nelere dikkat edersek toprağımızı, çiçeğimiz daha kolay tutar diyorum. Arkadaşlar bakın gördüğünüz gibi çiçek toprağından iki tabak bu şekilde koyuyorum. İki ölçek gördüğünüz gibi. Siz saksınızın büyüklüğüne göre bunu ona göre ayarlayabilirsiniz. Bu koymuş olduğum ölçü e, çiçek toprağı arkadaşlar. Şimdi bunun üstüne, bu da nemli, onu da söyleyeyim, nemli. Bunun üstüne şu orman toprağından koyacağım arkadaşlar. Aynı şekilde iki ölçek.
Bakın ne kil bilyesine ihtiyaç var. Şöyle göstereyim sizlere. İnşallah karanlık olmuyordur, görebiliyorsunuzdur. Ee, ne perlite ihtiyaç var. Gördüğünüz gibi çok güzel bir toprak arkadaşlar. Hatta bunlar şöyle yarım daha eklemek istiyorum. Çiçeğimin daha güzel olması için. Bunu şöyle bir harmanlıyorum. Nemli toprakla kuru toprak birbirine karışsın istiyorum. Eğer toprağınız çok kuru ise arkadaşlar çok az bir miktarda bir can suyu verebilirsiniz. Ama toprağınız kuru olmamasına bakın. Fazla can suyu vermemeye bakın. Hani nemli bir toprağa ekmeye çalışın. Toprağınız nemli olsun arkadaşlar. Ona dikkat edin. Ben hafiften nemlendirdim toprağımı ve can suyu vermeyeceğim. Bakın toprağım hafif nemli. Bu şekilde çiçek toprağını ve orman toprağını karıştırdım. Önce saksının içine şöyle bir miktar koymak istiyorum. Şöyle bir bakalım. Evet, bu ölçü yeterli. Şimdi yapacağımız püf nokta nedir arkadaşlar? Bakın yapacağımız püf nokta tarçın. Evet. Şöyle tarçından şöyle bakın bir çimtik aldım. Gördüğünüz gibi şöyle yakınlaştırayım, görebiliyor musunuz bilmiyorum. Şöyle inşallah görebiliyorsunuzdur arkadaşlar. Tekrar öbür tarafına da atacağım. Aynı şekilde şöyle bakın hafiften epeliyorum. Hani böyle tuz epeleriz ya. O şekilde hafiften epeliyorum. Bu da zaten e, hem çiçeğimizin kolay tutmasına yarayacak arkadaşlar bu tarçın. Hem de çiçeğimizin kökünde eğer hastalık falan varsa ona da iyi gelecek ve daha çabuk adapte olacak. Şöyle bir çisem de şöyle toprağımın içine epeledim bakın. Hafiften de toprağımın içine epeledim. Bu şekilde bunu sabitliyorum bu güzel kızımı. Şöyle Bismillahirrahmanirrahim diyerek toprağını veriyorum. Toprak nemli bir toprak arkadaşlar. Bir hafta ben bunu sulamayacağım. Buna dikkat edelim. Eğer sularsak dikenler tacımız çürür ve tutmaz. Bir hafta sonra toprağı kuruduktan sonra sulayacağız. Tamamen kuruyacak. Şu an bile zaten toprak kuru sayılır ama ben çok az bir nemlendirdim toprağı. Islatmadım arkadaşlar. Nemlendirdim. Bunu unutmayın. Bakın su dökmedim ben toprağa.
Ee, şöyle bir e, hani çiçeklerimize su püskürtürüz ya. Onun gibi bir şeyle, eğer toprağınız çok kuruysa öyle bir şeyle e, su püskürtebilirsiniz toprağınıza. Çiçek toprağı ve orman toprağı karışık bir halde ektiğim için arkadaşlar çok geçirgen bir çiçeğim oldu. İnşallah çok güzel bir gelişim olacak. İleriki zamanlarda da sizlerle de paylaşacağım bunu. Evet, şöyle gördüğünüz gibi dikenler tacımızın saksısını değiştirdik. Biraz da ortalığı batırdık ama inşallah umarım faydalı bir video olmuştur arkadaşlar. Hangi çiçeğin saksısını değiştirirseniz değiştirin. Her çiçeğinizi değiştirirken, saksısını değiştirirken muhakkak köküne hafiften tarçın epeleyin arkadaşlar. Ve bu dikenler tacı ise, saksı değiştirdiğiniz çiçek dikenler tacı ise ektiğiniz toprak nemli olsun ama can suyu vermeyin. Bakın ben can suyu vermedim. Ben bunu bu şekilde durduracağım. Toprak kuruyana kadar, yani bir hafta su vermeyeceğim. Susuz bir şekilde duracak arkadaşlar. Şöyle sizlere bugün dikenler tacının saksısını değiştirdim. Serin bir ortamda, serin bir havada değiştirdim arkadaşlar. Serin bir havayı bekledim. Ve bunu güneşe koymayacağım şimdilik. Böyle bir hafta falan güneşte durmayacak. Benim mutfağım güneş görmüyor. Mutfağımda masanın üstünde duracak ve bir hafta sonra ben bunu böyle az az güneşe çıkaracağım. Ondan sonra tam güneşe çıkaracağım. iki üç hafta sonra tam güneşe çıkaracağım. Yani bir hafta sonra az az çıkaracağım. Direkt hemen güneşe koymayacağım arkadaşlar. Daha çabuk tutması için. Çünkü yaz ya, önümüz şimdi yazın saksı değişimi yaptığım için yazın sıcağı etkiler arkadaşlar. Çiçeğimizin kökünü yakabiliriz. Kışın olsaydı, ben bu saksıyı kışın değiştirmiş olsaydım derdim ki direkt camın önüne koyun arkadaşlar. Kışın güneşi yakıcı değil derdim. Ama şimdi yazın güneşi yakıcı olduğu için biraz şöyle yavaş yavaş güneşe çıkartacağım. Bunu da unutmayalım. Güneşe çıktığı zaman da bu çiçeklerimizin rengi de değişecek arkadaşlar. Evet, beni izlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Bugünkü videomuzda bu güzel videoydu. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Hepinize Mevlana diyarına şöyle kucak dolusu selamlar. Kucak dolusu çiçekli günler diliyorum. Sağlıcakla kalın. Allah'a emanet olun.